Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Birinci dereceden denklemler beşinci testle, pembe bir testle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla hemen başlayalım. Aşağıda verilen aynı renkli silindirler özdeş ölçülere sahiptir demiş. Bir yeşil bir kırmızı silindir var. yüz on dört santim uzunluğundaki teller şekil birde kırmızı silindire iki tam tur, yeşil silindire üç tam tur sarılmış ve aradaki mesafe on santim olarak ölçülmüştür. Buradaki bir tura, yani çevresine A dersem, iki tane A artı buraya B dersem üç tane B artı on eşittir yüz on dört santimlik tel. Aynı şekilde kırmızıya A demiştim, yeşile B demiştim. üç tane oraya sarılmış, iki tane oraya sarılmış, arada sekiz var. E bu da yüz on dört santim. E bir tarafta toparlayalım bile bilinmeyenleri. iki A artı üç B eşittir yüz dört. üç A artı iki B eşittir yüz on dörtten sekiz çıkarttım. yüz altı olmuş oldu. Peki bunları ne yapabilirim? Kırmızı silindirin taban çevresi yani A'yı istiyor. B'leri yok edelim. Eksi iki ile ve bunu da üç ile çarparsam ne oldu? Eksi dört A artı değil eksi. Eksi altı B eşittir. Eksi iki yüz sekiz. dokuz A artı dokuz altı B eşittir. üç ile, üç ile çarptım. üç yüz on sekiz. Taraf tarafa topladım. beş A eşittir. üç yüz on sekiz eksi yüz sekiz ne oldu? yüz on olmuş oldu. A da buradan her tarafı beşe bölersem yirmi iki ki zaten benden de onu istemiş oldu arkadaşlar. Birinci soruda hallettik. Geçtik ikinci soruya. Efsun evlerinin salonundaki dikdörtgen şeklindeki yemek masasının çevresini şekil ikideki gibi sağında ve solunda eşit miktarlarda boşluğu bulunan elli santimlik cetvellerle şekil birdeki gibi cetvelleri uçuca ekleyerek hesaplamaya çalışıyor. E tamam, burada elli olsun. Tamamen şuradaki boy ellidir. Yanlarında da A A kadar mesafe olsun. Demek ki bu cetvelin boyu elli artı iki A olmuş olur. Tamam. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane cetveli tam koymuşum. O zaman altı tane elli artı A ne olur? üç yüz artı on iki A olur. bir, iki, üç, dört tane tam cetvel. Bir de burada sıfırdan on sekize kadar. E o zaman burada sadece bir köşesindeki on sekiz ve bir köşesindeki A'yı almayacak mıyım? E dört tane tam cetvel. dört çarpı nedir? elli artı iki A dedik. Güzel. Peki bir tane de A artı on sekiz. E buradan iki yüz artı sekiz A gelirken şu ikisini toplayacağım.
E ne oldu? iki yüz on sekiz artı sekiz oradan bir oradan dokuz A oldu. Neymiş? Çevresi on bir virgül iki metreymiş. Peki çevresi on bir virgül iki metre ise bir kısa bir uzunun toplamı nedir? on bir virgül ikinin yarısı değil mi? Çünkü çevre hesaplarken iki kısa iki uzun yapıyorum. Ne yapacağım? Onu ikiye böleceğim. Nedir? beş virgül altıdır. beş virgül altıyı da aldım. Neye eşitleyeceğim? Burada üç yüz artı on iki A, iki yüz on sekiz artı doksan A. Ne oldu? beş yüz on sekiz artı dokuz A buradan geldi. E on iki A buradan geldi. yirmi bir eşittir. beş virgül altı neymiş? yirmi bir A burası. beş yüz altmış olarak çevrilmez mi? E ne oldu yirmi bir A? Eşittir kırk iki, A eşittir iki olmuş olur. Ne istiyor benden? Sağ ve sol kısmındaki boşluklar kaçar santimdir? Nedir? İkişer santimdir diyebiliriz. Bunu da yaptık. Geçtik son sorumuza. Cemre aşağıdaki verilen ve uç kısımlarında boşluğu olmayan, bak bir önceki sorudan farkımız bu, boşluğumuz yok. Cetvelle dikdörtgen şeklindeki matematik kitabının çevresini ölçmek istiyor. Cetveli kullanırken başlangıç noktasının sıfır yerine kırkın bulunduğu uç noktayı kullanarak ölçüm yapıyor. Ölçme sonucunda hatalı olarak buluyor. Yani öbür tarafından ölçmüş. Şuraya denk getirmiş. E burada yirmi dört yapıyorsa ne demiş? yirmi dördü görünce yirmi dört santim olarak yapıyor. Tamam. E o zaman şurayı yirmi dört görünce yirmi dört yaptıysa ve aynı hatayı yaparak matematik kitabın çevresini yetmiş iki santim hesaplıyor. O zaman burada iki x'i görünce ne diyecek bu arkadaş? iki x sanacak. Burada x'i görünce x sanacak. Yani uzun kısa olunca da fark etmiyor. Ve çevreyi yetmiş iki hesaplamış. Yani iki x bura, x bura, iki x bura, x bura. Yani altı tane x'i yetmiş iki hesapladı. X'i buradan on iki hesaplamış oldu. X on iki ise çevresinin gerçek uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. E demek ki o zaman x on iki ise şurası yirmi dörttür. Değil mi? E yirmi dört ise normalde okuması gereken on altıdır. E x on iki ise buraya ne geldi? E yirmi sekiz geldi. E kısa kenarı on iki, uzun kenarları yirmi sekiz. on iki değil on altı, kısa kenarları on altı kalmıştı. on altı, otuz iki, altmış, yirmi sekiz daha seksen sekiz gelmiş oldu. Pembe testimiz de aslında tane tane yapıldığında rahat ve güzel bir testmiş. Bunu da hallettik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.